Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bugün saat dört buçuk beş buçuk arasında hafif, çok hafif bir çisenti oldu. E, çok güzel bir hava var. Şimdi komşunun davarı karşıda gidiyor. Arkada suya götürüyor koyunu. Çanların sesi duyuluyordur. Arkadaşlar, ee, dünkü videoda etmiş olduğum küfür için kusura bakmayın. Ee, takipçi arkadaşlardan özür diliyorum. Abone olan arkadaşlardan. Ee, bu ister istemez insanı bir noktaya getirince şey yapıyor. Durum böyle arkadaşlar. Bereketim davarda yine. Yere yatıyor. Tüy, tüyüne kılçık bulaşıyor. Bu da keleşi yedeğimi aldım şimdi boğuşmasınlar diye. Çünkü boğuşabilirler. Keleş biraz şımarık. Elimde kelle yiyeyim diyor. Sen ver diyor, ben yiyeyim diyor. Bereket. Kendi eğilip yemiyor. Koyun e, suya gitmeye gitmiyor. Arkadaşı zorluyor. Bağırıyor arkadaş da.
Arkadaşlar kanalımıza destek olmayı unutmayalım. Abone olmak isteyen, e, abone olmadan izleyen arkadaşlar abone olmasını bekliyoruz arkadaşlarım. Yorum yapan arkadaşlar çok sağ olsunlar. İç, e, yorumlara cevap veremediğim varsa elimde geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum ama e, onu da idare etsin arkadaşlar. Çünkü bazen oluyor öyle. Şaş! Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir arkadaşımız arıyor.